Bulunmaktadır. Divan heyeti seçimi için önerge almış bulunmaktayız. Olduğu önergeyle Divan Başkanlığı'na Mehmet Curavcı, Divan Katipliğine Bahadır Bayram'ın katılmaları önerge.
Denizlispor Kulübü'nün olağan genel kurulu toplantısına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Olağan Genel Kurul toplantımızın dördüncü maddesine istinaden
Herkes geliyor, iyi ya da kötü görevini yapıyor ama gittiğinde hiç kimse hiçbir şeyden sorumlu olmuyor. Denizlispor'un borçları, Denizlispor'un durumu tabii ki bizlerin canımızı sıkıyor. Bu şekilde tüm Denizli'nin, Denizlispor sevenlerin de canlarını sıkıyor. Onun için bizim bu konuda kesinlikle şirketleşmemiz gerektiğini defalarca söyledim. Çünkü artık hesap verilebilir, şeffaf, efendim ne yapılıyorsa her şey herkesin önünde, hesap verilebilir bir noktada olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada tüy bitmemiş yetimin hakkı var. Bizim yapmamız gereken öncelikle bizim bu şirketleşme konusunda adım adım gittiğimizde kesinlikle biz bu konuyu her seferinde sizlere anlata anlata, icra ede ede, basa basa, anlamadığınız yerde anlata anlata gitmek istiyorum. Şirketleşme yapıldığı takdirde bu kulübün önü açılacağını düşünüyorum. Bu şekilde ne olacak? Öncelikle bizim borcumuzu kapatmış olacağız ve daha sonra da kesinlikle bizim transfer yasağımız olmayacak. Biz daha eli kolu rahat bir şekilde hareket etmiş olacağız.
Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Size yetki verilmesi. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.